Merhaba arkadaşlar. Şimdi Umut'la vs atacağız. Çok şükür videoda paylaşacağım onu. Tabii yenersem. Tamam mı? O yenerse de paylaşırım da. Ama bak şey olacak. Ama elini ısıtmış bu şey eğitim sahasında. İşte vay şey açık kalmış. Kayma kapat.
Mustafa gel bakayım buraya hemen.
Ne can ha? Dur lan, burada eğim alamıyorum. Diğerde de ses var. Kaç tane video çektim? Neyse dur. Selamünaleyküm. Infomu verdim. Alo, bu oradayım. Alo. Heh. Burada, burada. Oha. Hayır.
173 yemişsin.
Evet. Sen?
120.
Tam da 120 dönmüşsün. Oy.
Öyle yapacağını biliyordum ben. Ben artık çözdüm öyle yapacağını. O yüzden yere baktım.
Arkadaşlar e-sporcu lan bu. E-sporcu.
2 S bir body.
Ama ben burada oynamıyorum ki. Oynayamıyorum ki ya. Ben asıl videoda zor zor oynuyorum. Oha ya, videoda çok zor oynanıyormuş. Ama videoda çekmek zor. Anam.
Canı yok. Kaç? Bu göster mi?
Göstereyim mi? Çeyrek. Apa abi YouTube hesabıma abone olduk ben.
Abone oldu mu?
Olmadı, oldu. Hesabımı söyleyeceğim. YouTube hesabıma abone ol.
Bekle kanka.
<gasps> Neden bekliyorum? Ananı. Ama
Sonra başlayacaktım.
neden haber vermiyorsun?
Baksaydın, baksaydın.
Ama hile var. Info.
Hi. Pıtı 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 pi.
Pi mi? Pi.
Evet. Ne diyorsun lan? Sapık sapık konuşma. Videodayız.
Arkadaşlar bu sapık.
Aynen aynen. Arkadaşlar bu videoyu bozmaya çalışıyor. Ama ya. Videoyu bozma. Senin yüzünden baştan çekeceğiz.
<laughs>
Hayır.
Oha! Ne diyor? Kanka.
Arkadaşlar onun için pardon. O şeyler şey yaptı. Anladınız siz neyse.
Arkadaşlar bu sapık.
Ya Umut ya.
Şaka yapıyorum.
Şaka yapma, videodayız.
Arkadaşlar özür dilerim.
Özür diliyor arkadaşlar.
Önceden.
Görüyorsunuz. Hadi burada.
Arkadaşlar canım yok. Canım yok arkadaşlar. Oh my god. Oh my god. Mike Tyson.
Mike Tyson. Ya vurdu. Ben bir oyunu oynayış tarzıma geçsem.
Koşla Mike Tyson. Jack Paul. Jack Paul.
Arkadaşlar <laughs> birazcık arkadaşım komiktir. Dünyanın en komik insanı. Bana para ver. Bana para ver.
Gel lan gel. Açık, açık hadi. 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 Face to face. Hadi come on.
Oy!
Canı yok.
Arkadaşlar çok güzel oynuyor arkadaşım, görüyorsunuz. Kaçmak. <gasps> Unutma sıkıyor, görüyorsunuz beni. Benim hislerimi oynatıyor illahi.
No no no.
Videoda çok oldu.
No no.
Video
Oh.
<laughs> Kanka video demek gülüyorum. <laughs> Hani alışmıştın?
Sen şöyle gülüyorsun. Sen şöyle gülüyorsun.
Huy. Tüm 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 tüm.
Tan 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 tan. Kanka gel lan, kar 98 çektim. Babalar sözünü tutar. Aslında laf tutar. Sen tekli silahla tekli M4 ile kullan. Tekli M4 kullan.
Aa.
Vay şerefsiz vay.
Sensin lan.
Oh bedava M4. M4 de vururum sana arkadaşlar.
Şimdi bir kaymaya açalım şuradan.
Bekle lan, kayma bende yok.
Nasıl ya lan?
Valla.
Ben açıyorum ama.
Bak.
O aşağılarda bir yerde artık.
Artık mı?
Evet. Aşağılarda. Ama en aşağılarda değil.
Neredesin sen?
Ha, önünde.
Arkamdasın.
Önünde. Önünde. Arkadaşlar görüyorsunuz yeniyorum şu an. Ama o da e-sporcu gibi oynuyor. Şimdi de ooo bak görüyorsunuz. İyi oynuyor.
Ağlama, oyna bebe.
Ağlama oyna diyor şimdi. Beni birazcık streslerime oynatıyor.
Aman tanrım dedi.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar birazcık o sıkıntılı. Siz boş verin onu. Şimdi hoşça ça.
Oyun kod. Oh kafadan yedi. Göster göster. Kafadan yedi lan.
Kurulanacak yani.
Kafadan yedi.
Ha ütülenecek, ha ütülenecek, onu beklerim.
Gelme. Gelme. Gelme.
VF Orbi Baba yok say.
Gel lan.
Gel bakayım.
Tamam. Tövbe bismillah.
Gel kanka.
Kanka gel bir. Bak gel. Gel bir. Bak şöyle yapacağız.
VS.
Yemin ederim vurmayacağım. Gel. Gerçekten gel. Gel. Böyle yapacağız. Bak arkamızı böyle döneceğiz. Sırt sırta var. Sırt sırta. Ha böyle. 3'e kadar saydığımda birbirimize dalacağız. Tavayı al eline.
Tamam. Aldım.
1, 2, 3. Lan 2 tane yedi.
Sen de 3.
Tamam ben artık kardeşim 8 oynayacağım.
<coughs> Notuma sıktı arkadaşlar.
Çok profesyonel. Ben senin M24'ünü almadım.
<laughs> Arkadaşlar birazcık o şeydir.
Al al, ikisini de aldım.
Aynen.
Onu ne oldu? Aman tanrım.
<laughs> Mermi dolmuyor 2 saat.
Abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim abi.
Bir tamam mı?
Canım yok, canım yok.
<laughs> Aferin adam oldu işte.
<laughs> Tamam söyleyeyim. Gel lan, gel lan. Gel gel.
Hayırdır oğlum sana?
Lan ben tek yiyorum ya. Ben oynamıyorum gel.
Dur be sen de düzelt.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü enne Muhammeden abduhu Resulullah.
10 fark atacağım.
Oğlum ben tabancayla oynarım la. Ben tabancayla oynarım.
Aynen aynen.
Tabancayla oynarım ben. Tabancayla alırım ha.
Aynen arkadaşlar, otomatik silah çekiyor.
Oradan nasıl bir mermi attı?
Mermisi bitmiyor. Adam kaç kaç. Yat aşağı.
Ne?
Gel. Gel.
Gel. Ha, fark edemedim ben.
Aynen aynen.
Bebek demedim abi. Abi ben bebek demedim. Aman tanrım.
Arkadaşlar.
Aman tanrım siz.
<laughs> Şimdi Apa abiyi çağırsam mı çağırmasam mı? Çağırsam mı çağırmasam mı?
La.
Bir durun.
Ağır yapayım mı Dex'i? Ağır.
Ne diyorsun?
Ağır yapayım mı? Ağır var ya.
Dex abi.
Ağır var ya ağır.
Dex abinin kombinine bakacağım ben.
Dex abinin kombinini biliyorum ki ben.
Ben ne bileyim. Oh, mutant kart. Oh my god. Lefar.
Leptar. Baba pir 31 altta T tire ne nokta. Baba pir 31.
O
Lefar ne nokta altta tire 31.
<coughs>
<laughs>
Apa abinin şeyi çok güzel oğlum ya. <gasps> Apa abiye bak.
Abi popok.
Şuraya bak. Şuraya.
Level pas açmış. Neredeyse.
Kaç yıldır oynuyor? Bir bakayım. Gizli diyor.
Şarkı güzel la.
İçerideki bok gibi ya.
Kanka benim bir tane şarkım var. Onu
Ya ben tar. Gönder.
Kanka oynarken şarkı açtım. Hangi şarkıyı açtım söyleyeyim mi? Dur sen dinle.
Uzun ince biliyorum.
Dur hadi. Tam şarkıyı açtık arkadaşlar.
Ben Reis. Apo abi izliyorum.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Sanki sanki. Heyecan heyecan yok.
Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
Aha, 3 kişi kalmış.
Kazan kazan yok.
Hani?
Ben Apo abi izliyorum.
Ben de.
Kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok.
Yok.
Olmayan façası yok.
Yok.
Kurtaran yok.
Göt.
Gelecek için bir hedefin
Bok gibi şarkı.
Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok.
4 kişi kaldı.
Kollarından öte Dirisin ya da ölü arafı yok.
Ha pardon 3.
3 kişi. Apo abi izliyorum.
Kafamın önünde polisler var. Elinde
Apo abi sahneye demek.
Başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var.
Apo abinin kaç tane zaferi var?
Denizler Sırtımda keneler var.
10 zaferi.
Yarım kalır o şarkılar. Burada develer var.
12 leşi var.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Apo abi tamir ediyor.
Full depo taarruz soluk. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo taarruz soluk. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu
Videoda mısın?
Hı hı.
hayatın heyecanı meyecanı yok.
Arkadaşlar bu astırdı gece.
Hayatın heyecanı meyecanı.